Kahramanmaraş merkezli depremlerde etkilenen illerde ağır hasarlı binaların yıkım çalışması devam ediyor. Orta hasarlı binalarda belirsizlik sürerken vatandaşlar az hasarlı veya hasarsız olan binalarının sağlam olup olmadığını merak etmeye başladı. Başta Adana olmak üzere deprem bölgesinde oturan vatandaşlar zemin etüdü yaptırmak için arayışlara girdi. Binasının bulunduğu zeminin riskli olduğunu düşünen veya depreme karşı dayanıklı olup olmadığını öğrenmek isteyen vatandaşlar, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca belirlenen kurum ve kuruluşlara başvurarak bu testi yaptırabiliyor. 2001 yılından önce yapılan binalarda zemin etüdünün olmadığını vurgulayan Doğu Akdeniz İnşaat Müteahhit Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Karslıoğlu detayları anlattı.
Zemin etüdünün önemi 6 Şubat Kahramanmaraş depreminden sonra gün yüzüne çıkmıştır. Buradaki amaç yeraltı tabakaların durumunu, derinlik, jeolojik yapı türü, temel zemini gibi parametreleri ölçmek için yapılır. Temel amaç ise bu değişkenlerle birlikte bir binanın depreme karşısında nasıl davranışlarını sergileyeceğini görmek için büyük önemlidir. Bu konuyla alakalı da hem Hatay'da, Gaziantep'te, İslahiye'de, Pazarcık'ta, Adana'mızda mevcut, hatta Elazığ'da bile vatandaşlarımızın artık zemin etüdünü tam manasıyla öğrendiğini, orta hasarlı hatta az hasarlı binaların bile zemin etüdü konusunda yetkili firmalara başvurduğunu görmekteyiz. Tabii ki zemin etüdü yapılmayan binalar mevcut değildi. Ancak 2001 yılından önceki yapılan binalarda ve halk dilinde gecekondu dediğimiz binalarda böyle bir şey yapılması mümkün değildir. Çünkü mühendislik hizmeti almamış binalardan bahsediyoruz. Ancak 2001 yılından sonra özellikle de yapı denetim firmalarının oluşmasından sonra zaten zemin etüdü zorunluluk halindeydi. Ne kadar teknik bilgiyle donatırsanız donatın, zemini çürükse o binanın tüm mühendislik hizmetlerini çöpe atabiliyorsunuz.
Adana'da zemin etüdü yapan firmanın sahibi jeoloji mühendisi Ahmet Yeralsa depremden sonra zemin etüdünün öneminin anlaşıldığını söyledi.
Özellikle Adana ve bölge illerde depremden etkilenen şehirlerimizin fazla talep almaktayız. Hasarsız, az hasarlı ve orta hasarlı binalarda oturan vatandaşlarımız binaların hangi zemin üzerinde inşa edildiklerini merak etmektedirler.
Kendilerini güvence altına alabilmeleri için gerekli olan çalışmalarımızın hızlıca yapılması, önlemlerin alınması gerektiğini önemli vurgulamaktadırlar. Deney çeşitlerine göre süreler farklılık gösterebiliyor ama maksimum 10 gün süre içerisinde bir rapor teslimi yapıyoruz. Güvenli bir inşaatın temelinde her inşaat projesinde öncelikle zeminin detaylı incelenmesi ve anlaşılması gerekmektedir. Bu süreç zemin etüdü olarak adlandırılıyor ve bir binanın ve yapının temeli için zemin etüt raporu çok önemlidir. İlk olarak zemin etüdü projesinin bulunduğu coğrafi bölgeye özgü zemin koşullarını anlamamız gerekmektedir. Bu zeminin türünü, yoğunluğunu, mukavemetini ve diğer özelliklerini belirlemeyi içerir. Her bölgenin kendine özgü zemin yapısı vardır. İkinci olarak ise zemin etüdü sırasında derinlik belirlenir. Bu temel kazıların ne kadar derin olması gerektiğini bize belirler. Üçüncü olarak ise zemin etüdü sonrasında zeminin özellikleri incelenir. Zeminin sıkışılabilirliği, geçirgenliği, taşıma kapasitesi gibi mühendislik açısından önemli özellikleri analiz edilir. Son olarak ise o bölgenin jeoteknik analizleri yapılır.